Ben yurt dışına bile keserken devletin beni dürtmesin diye KDV'li kesiyorum, biliyor musunuz? Yurt dışına KDV kesmemen lazım. Ben yurt dışına bile KDV'li kesiyorum. Çünkü şöyle bir argümanı var devletin yasalar nezdinde. Diyor ki sen yurt dışına iş yapmış bile olsan bunu tüketenler Türkiye'de olduğu için buradan şeyleri, bu strateleri falan, bunu tüketenler Türkiye'de olduğu için sen KDV ödemek zorundasın. Haydi. YouTube'dan para alıyorsun mesela ya da Twitch'ten. Sana diyor ki tamam YouTube'dan aldın da parayı. Bu işin tüketicisi Türkiye'de diyor. O yüzden diyor KDV ödeyeceksin diyor. Tak! <laughs> KDV çıkıyor. <laughs>
Ensende bir anda.
Ya benim bir arkadaşım yazılımcıydı. İnanılmaz indirmeler alan app'ler yazıyordu. Oyunlar yazıyordu. Çocuk sırf bu sebepten bıraktı biliyor musunuz yazılımcılığı? Şimdi bir şirkete yazılım yapıyor. Kendisi standalone developer'dı. Bıraktı abi çocuk. Onunla mı uğraşacağım diyor. O kule altı mı yaptı sana?
Evet.
Bana gel gel bana doğru gel.
Gidiyorum. Güzel abi.
Ya adam freelance yazılımcıydı.
Dayı
Her şeyi kanıtlamasına rağmen, indirenlerin çoğunun yurt dışında olduğunu kanıtlamasına rağmen hayır KDV vereceğim, KDV vereceğim deyip adam 650 bin lira ceza kestiler. Adam da dedi ki abi ben niye bu ülkeye katma değer katıyorum ki? Giderim bir şirkette otururum. Ayda 80 bin lira maaşımı alırım, arkama bakmam dedi. Her gün aynı işleri yapıp yapıp duruyor, sıfır katma değer. Bana ne a**ayım diyor. Ödedi mi cezayı? Mahkemeye gitti en son. 200 bin lirada tav oldular da yani çocuğun sinirleri çok bozuldu. Çünkü gerçekten Türkiye'den kullanılmıyordu yaptığı app'ler. Yani öyle salakça bir şey yaşandı ya. Yani bana gösterdi Google'dan.
Abi middeler.
Gördüm gördüm. Çık, ölmediysen çık.
10 can gördüm.
Botta durumunuz ne?
İyi de dayı item almamış ya. Alır ama Vedat'ını.
Şey var bu arada. Burada bak Kayn.
İlk kez oynuyorum, sen söylersin. Hayır, ne yapacağım.
Tamam.
Suya bakabilir misiniz? İmkanı var mı bunun?
Yok.
Abi Silas'a geliyor, çık oradan.
Biliyordum ya. Niye zorladım ya?
Orası
Biliyordum ya. Silas'ın orada olduğunu biliyordum. Niye yaptım ki bunu ben? Şükrü'nün yazdığına bak. Görmedim ya. Ha okusana be.
Ha.
Bize Twitch'ten para gelirken Amerika'da vergisi alınmış halde geliyor.
Ne diyor?
Onu ispatlarsan vermiyorsun vergisini demiş.
Evet, hem evet hem hayır. Ben onun için başka bir legal yöntem buldum abi. O şekilde hallediyorum. Yani çifte vergilendirme olmaması lazım aslında. Twitch de orada %10'unu kesiyor zaten. Falan filan, karmaşık bir mesele. Vermiyormuşsun demek ki. Twitch'ten kazandığın paranın mı? Hem de nasıl veriyorum. Orada şöyle bir şey var ama o da yine ilginç bir durum. %15 vergili özel sosyal medyadan kazandığın parayı vergilendirme gibi bir şey getirdiler. Sosyal medya kazanç hesabı. Ama onun da yıllık önce 800 bin lirayla sınırlı dediler. Sonra 1 milyon 200 dediler falan. Değişiyor yani. Her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Bunca pasaryayla uğraşırken bir de yaratıcı olup komik içerik üreteceksin. Eğlendiren içerik üreteceksin. Koyayım.
Bastım dayı da.
Ah lan dayı. Vur lan dayı, belki vur öldürsün.
abi o yola geliyorum abi.
Gerçi
Kokluyorum.
Enti. Flash'ı ikisinin de flash'ı yok.
Ulan adam bir hero oynayacaktı.
Kokluyorum.
Niye aldınız ya?
Ya piçliğine dayı işte onu trolleyecek ya. Bir tane hero biliyoruz, onu da aldırmıyor.
Sıkıntı yok dayı.
Ay bu oyun anasını, karşı tarafın anasını götünden lazım ya.
Bekle.
Abi değil bunu.
Hepsi.
Girdik oraya, yettir. Öyle değil.
Q atamadım. İkisinden de bak. Aldın aldın.
Helal lan dayı.
Ya onu da alırdım da. Ne diyor?
Senin ulti cam basıyor, yavaşlatıyor.
Site trafiği tamamen %0 vergisi yok. Ceza geldi. Bir kişiye Analytics üzerinden kanıtlamaya çalışıyoruz. AdSense ne falan diyor atanan bilirkişi. Hiçbir fikri yok. Bilirkişi atamışlar. Oğlum bana işte Twitter'dan para geldi. Bu ne diyorlar. Ondan sonra adam bir rapor yazmış. Twitter'ı Twitter diye yazmış. Yani bu adam benim Twitter...
Kağıtta Teveter diye mi yazıyor?
Evet, raporda Twitter yazıyor. Bu adam benim Twitter gelirimle ilgili rapor yazacak. Bilirkişi olacak. Ve bu konuda hüküm verecek olan hakime bilgi, malumat verecek. Hayatımda daha çarpık bir şey görmedim ben.
İyiymiş.
Bunun kaçmasına izin... Abi ciddi mi?
Aç.
Ben öbürü kaçmasın diye onu <laughs> hareketlendim.
Ya abi abi.
Onu sana bıraktım.
Ulti açtı abi adam.
Ah lan.
Ne sıkıntı yok.
İttirelim bunu. Kule altına kadar.
Kha'Zix bende.
Oğlum.
Ha, ne koyayım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tutmadı da.
Ah lan.
Endi.
Ulti tutsa alırdım belki.
Benim base atmam gerekecek. Adam yani Twitter'ın ne olduğunu bilmiyor. Tamam mı? Benim Twitter gelirimle ilgili yorumda bulunacak moruk. Bir de diyecek ki hocam şöyle olsun böyle olsun. Bir rapor yazmış. Twitter yazıyor raporda dedim. Koyayım yani. Hocam dedim. Ahmet okumayacak mıyız dedim ya. Ondan sonra bana diyorsunuz ki Jahrein eskiden daha komikti. Ben ne yapayım koyayım? Uğraştığım şeylere bak. Arkadaşlar öyle bir ülke ki burası. Siber suçlara gidiyorsun.
Lan.
Diyorsun ki
Aa öldüm.
Tamam, ölmedin ölmedin. İyisin iyisin iyisin.
Ölmem.
olayın videosunu diyorsun.
Tamam.
Ben Google Drive'a upload ettim diyorsun. Adam bana
Giriyoruz mu? Tanklayabilecek mi?
Kaç kaç.
diyor ki öyle olmaz beyefendi.
Oğlum.
CD'ye yazmanız lazım diyor. Dedim o niye öyle? Ya diyor senin attığın link diyor beni hacklerse. Budum şey hackleyemiyor yani. Yani hackleyecek dosyayı şeyin içine atamıyorum. CD'nin içine atamıyorum. Hayır utanmasa 3.5 floppy diske at gel diyecek yani. Oğlum şey gördüm ben ya. Uzlaşmada en azından yazabildim. Google Drive linki. Google Drive linki var ya böyle. Onu siberdeki polise verdim işte şeyi, kağıdı. Dedim ki linki dedim isterseniz dedim başka türlü iletebilirim size. Atır atır dedi. Oturdum. Abi kağıttaki linki şöyle bir link. Abi tek tek yazdı. H, T, T, P, S, 2 nokta üst üste slash slash drive www.google.com/i küçük g yumuşak e. Tek tek, yemin ediyorum tek tek yazdı. Enter'a bastı. Sonra dedi ki olmadı. Abi dedim belki L ile I'yı karıştırmışsındır. Ben diyor uzmanlık alanım bu. <laughs> Kafayı yersin moruk, kafayı yersin. Bu ülke bak normal insan ülkesi değil ha. Kafayı yersin moruk.
Moruk sadece deliler hayatta kalır.
Moruk kafayı yersin, sorgulama. Lahmet Muhsin. Lahmet Muhsin.
Şu bota bir yardım gelir mi artık?
Abicim bir hikaye anlatıyordum ya.
Tryhard oynar mısın lütfen? Tamam yeter artık.
Bana mı diyorsun? Tamam.
Ya, yeter. Ya yeter artık.
Tamam tamam tamam. Okey. Ya, tamam.
Flash yok.
Yukarı yukarı yapalım. Mid bir dakika sendeyim mid. Mid geliyorum. Ay koyayım ya.
Gel abi. Gel abi.
Binda'ya gidelim.
Oraya fazla zorlama bence abi ya. Kazik mazik gelecek ölmez.
Kha'Zix öldü.
Bu niye ölmüyor?
Öldü mü?
Geliyorsa şuradan geliyordur. O item bitmiş abi.
Bu niye ölmüyor?
Bir de şey var. Şu çizmesinden var. O çizme çok OP ya.
Botta neler oluyor?
Bot hep bir şey oluyor.
Beyzat, Beyzat sen Beyzat. Ha, geri git kule altına.
Oo bot dikkat et. Burası full. Bot bir şeyler yap.
Emre geliyor mu? Ultim var mı?
Var var da.
Girme ta onu keser seni.
At. Alırız ya Emre'yle birlikte.
Ya hay amına.
Abi çok kötü. Çık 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 çık.
Şu an nereye gitti la bu?
Topta o.
Tam gitmiş ya.
Ha,
Buraya yardım gelse var ya anasını ya.
Var Malphite TPS var. Base atıyor.
gelecek. Gelecek.
At at TP at.
Yer yok ya çık.
Kovala kovala oyna oyna oyna. Geliyor Malphite geliyor. Flash'ı da var. At abi ultini. Ulti yokmuş. Nice ulti. Sessiz oğlum oraya. Aynen öyle oğlum.
Onu yapma, onu yapma.
Tanklı Emre oyna. Ha.
Güzel güzel.
Emre Keko biraz.
Ben tapa yürüyorum Emre. Kal orada kal.
Tamam. Yok keserim abi. Belki.
Sylas yok haberiniz olsun. Bota gelir.
Dayıço, base atmak istiyorsan gel benimle.
Bu Yahya'yı banlıyorum geri ben.
Banla. Dayı benim içimden çık. Ben jungle dönüyorum.
Beni bıraksan tükürsene şurada.
Sylas'ta Malphite ultisi var, ona göre oynayın.
Dayı çıkabiliyorsun, çıksana.
<laughs> Beni tükürsene şey.
Emre
Ben topu
Dayı hadi koyacağım ha. Aa, ben bunu dayı zannettim.
bir anda geri çıkıyor yani.
Dayı bende değil ki. Tamam sus. Ben onu niye dayı zannettim ya?
Dayı sen şizofren oldun iyice.
Yaşlandı diye yorumladım.
<laughs>
Dayı. Bak a**ımın çocuğu counter jungle yapıyor bak. Oo bu ne ya?
Geldim oraya.
Aa boş attı ultiyi.
Ultisi varsa Emre'nin.
Ultin var mı Basot?
Yok yok.
Oğlum var 3 saniye ya.
Geliyor.
Gerizekalı kurusu. Desene 3 saniye var abi.
Yok abi.
Çık abi çık oradan gitme. Sylas'a gelecek.
Oğlum oynasana Emre.
Emre ulti.
Abi doğru zamanı bekliyorum abi. Bu girsinler.
Ya 10 kişi mi olması lazım çocuğu? Senden önce adam attı.
Oo.
Doğru zaman ne Emre? Ben öldükten sonra mı?
Hayır abi. 3 kişi orada birleştiler. Hepsini attı.
Ne oldu? Evet tamam, ne oldu 3 kişi atınca?
Sonra ta ulti attı.
Adam tek kişi attı.
Ama kesemedik.
Adam tek kişi atınca ne oldu?
Kestiler bizi.
Taha 0 demek çünkü. Kimin salak Taha'sı.
Al.
Sıfır demiş daha.
İşte jungle'ın birazcık bana gelseydi.
Niye götünü karşı tarafa? Karşı tarafın canı mı geldi?
Ben etmedim. Alakası yok, geldi de.
He, ne yaptı?
Benim iki kez ölmüşümdür ben bu adama.
Ben karşının jungle'ından daha iyi oynamışım. 6-4-3 oynamışım. Ya şu rahata bak.
Emre top.
Jungle'ımda geziyor adam ya.
Dikkat et.
Full ittir Emre, full ittir.
Fark edeyim ya.
Abi yaşarsan koşuyoruz.
Arkadaşlar buraya bir şey var mı? Gelin.
Yaşarsan.
Yaşarım ben, sorun yok.
İttir Emre.
Ama yani adamlar
Yeni abi ya.
Kalista geldi.
sizden önce gelirse olmaz agalar. Harbi kusacağım şimdi ya. Abi hep biz öldükten sonra ya.
Yapacak bir şey yok. Ben gerideyim.
Ben kusacağım ya.
Kha'Zix burada.
3 kişi de geldi. Yani
Tamam orada. Evet.
Ultisi yok Kha'Zix'in.
kasmış yani, ne yapayım ki adamı.
Vay koyacağım ya. Abi yani her lane kasmış. Niye giriyorsun oğlum?
Girmedim abi. Çekti çekti.
Buna gerek var mıydı emin değilim.
Hadi lan dayım.
Yetişmeye çalışıyorum.
Vur dayı şuna.
Çok uzağım.
Vurdum dayı.
Gir Yasuo'ya.
NT NT.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Şöyle bir şey denesem.
Helal oyna Yasuo. Hadi oğlum.
Helal.
Haydi oğlum buradan geldi. Baron birden. Tak.
Amına ya.
Vuracağım dayı ben onu, oynasana. Heal da basacağım sana.
İyisin iyisin. İyisin.
Neyin slow'u bu? Ananı sikeceğim ya.
Helal. Allah.
Var mı bu oyunun dönme ihtimali?
Var.
Var var.
Var.
Güzel, onu al.
Dur yavaş oynayalım.
ADC'yi kur Emre.
Şu Irelia'yı oynatma. Gerisi kolay.
Öldü öldü.
Korkutacağım onu, korkuttum. Yok abi.
Bana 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 bak, bana bak. Flash attı.
Hasar çok abi.
Bir anda.
Hadi bakayım, koş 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 koş.
Bir anda bir anda bir anda. Of.
Bitmez buradan, bitmez, koş koş. TP geldi, ileriye bak.
İşte.
Korkuttum arkayı. Yardım edin bana.
Samira fokus. Samira fokus.
Vuramıyor vuramıyor, düz vuramıyor.
Yardım edin bana.
Eksin.
Yardım edin bana.
Oğlum Emre ne yapıyorsun Emre?
Ya bir Ya, ya bir yerden
Ya Emre götünü Ya.
Helal
bir yardım
Ya bırak
oğlum ona.
istiyor.
gebersin abi o ya.
Ben solo oynadım.
Tek bildiğim hero.
Dayı ben solo oynadım.
Doğru evet, solo oynadın.
Sıkıntı yok.
Dayı ben solo oynadım.
Doğru, solo oynadın.
Dayı ben solo oynadım.
Oğlum niye başlattın ayım ev?
Ne anlamadım ki ben.
Ne oldu?
Ben çıkacaktım şey giriyordu.
Tamam.
Tam bozayım oyunu.
Ne oldu?
Alt attım.
Bozma. Ya 5 dakika
Niye?
Oğlum niye attın?
giremeyeceğiz.
O
Yok ceza vermez ya.
Arkadaşlar niye her şey seri yaşanıyor? Bir konuşalım yani. <laughs>
Ya 40 yılda bir alt F4 attım. 10 lira ceza vermez tam.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
<laughs> Dayı go next bir tane win alalım ya.
Agalar Shaco Ignite şey girmiş.
O olmaz.
Flash.
Bunların jungle'ı yok.
Şimdi çok da fark etmez gibi.
Evet onu söyledim. Çarpları yok.
Unutmuşlar herhalde.
Bak AP eder demeyin. Allah Allah.
Geldi bir tane daha. Ne takası gireriz. Kesemeyiz zaten.
Bana sürekli bir çıt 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 ses geliyor. Nereden geliyor olabilir?
MS de yok.
Etsu ben de duyuyorum o çıt çıt çıtı.
Ping yok mu?
Niye bu?
Tık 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 ses geliyor böyle.
Sen de duyuyor musun?
Ha.
Ne ki o ya? Bak yine geliyor.
Bak.
Ne bu?
Allah Allah. Oyun buglandı acaba? Ya adam akıllı bir oyun oynasak ne olurdu yani?
O.
Of.
Ha Flash Q da atabiliriz. Deneyebiliriz. Ama mana nasıl? Gerçi yok, full combo yetiyor galiba.
Ölecek abi. Aa,
Ya hayır o değil.
Def mi kasayım
O değil chat. Şöyle.
Ne?
Ben pizza oven yapacağım. Tamam mı? Söylüyorum. Pizza oven yapacağım. Ortaya öyle bir taş koymam lazım ki hem kolay ısınsın hem de ateşi kaldırsın.
bir tane
Orta boy mu yapacaksın? Nasıl bir şey yapacaksın?
Orta boy. Fırın taşı, mangal taşı, doğal bazalt taşı yazsam bile kolay yerlerde satın alabilirsin. Evet.
Bir ejderha mı alsanız diyor. Alamet mi alsanız diyor.
Alamet envanterimde.
Tabii bilmiyorum.
benden geliyor olabilir mi?
Bana mı geliyor lan acaba?
Gel gel şunu yukarı açam.
Benden mi geliyor?
Gel gel.
Ben de bilmiyorum ama. Respect olsun.
Ya aga.
Aga ne oluyor?
Vur lan. Ah.
Var ya.
Şu bot tarafına lütfen oynar mısınız? Teşekkürler. Gank geldi amına koyayım.
Etsu, Etsu ult, Etsu ult seri seri patlat.
Hadi gel. Yok şu anda yok. Sen atlaman lazım.
Patlat, ultin var. Tamam canın sağ olsun Etsu.
Şu ultisini dojladık da yemedim.
Dayı çek.
Çekiyorum.
Dayı asıl.
Çekti çekti.
Dayı ne yapıyorsun?
Bilerek yedim.
Dayı.
Ah be.
Öldü.
Kalkan yok.
Dayı yapma onu.
Oyna.
Flash yoktu onunla gelmiş bile bilmiyorum.
Oyna oyna oyna, orayı toplayalım. Helal dayı. Oyna oyna. Çık.
Bu olmaz.
Hangisi gerçek?
Arkadaki.
Burada yakalandık.
Şu şu. Arkadaki değil bu gerçi. Ha bu değilmiş lan buymuş. Aa! Bir can. NT.
Gelmedi.
Bu kötü oldu.
Dayı aa, gel.
Botta.
Kokla.
Flash yok, ultisi yok onun, geliyorum.
O değil.
Patlayacak,
TP geldi.
O GP gelecek oraya.
dikkat et.
Diyorum.
Kırdım kırdım.
Tamam.
Daha Orianna ultimiz var. Ona göre oynayın.
GP ulti duruyor. Hasar var. Dikkat edin. Bir anda yiyebilirsiniz yani.
Bir can ölecek o.
Önünü keseceğim onun. Oyna.
Veigar'a dikkat. Helal. Tamam. Blue'ya dikkat et. Patlasın. Oynuyor mu abi daha ne yapayım?
Ama kaleye gitme, bana gel.
Tamam abi.
Yalnızlığı hissettim orada ya.
Ultisi var adamın. Oğlum bir W atsana adamlara ta. Yalnızlığı hissettim diyorsun.
Bu ne ya?
<laughs> Kaçtı cana bak. Yanlar ittiriyor dayı, biz burada oynarız.
Abi ben E'ye bastım ya. De bu sefer hasar çık dediniz. Hasar çıkıyoruz. Taşıma potansiyelimiz artsın diye. Ne yapayım?
Hadi lan dayı.
Ya hay koyayım ya. Şu bota niye hep ben öldükten sonra destek geliyor dayı?
O ne ya?
Abicim ölüydüm.
Onu söylüyorum işte, hep öldükten sonra geliyor.
Bu ne koyayım ya? Dayıcım ben uzadım oradan. Bu ne ya?
Nasıl ya?
Stun yedi.
Mal mı bu?
Ne yaptı ben de anlamadım ya.
Ya diğeri de burada.
Ben en azından...
Flash yok. Ya abicim niye hep 4 botlar şimdi ya?
Ah lan.
Totem de atıyoruz yani, anlamadım ki.
AW. Helal oğlum. Yediniz onu. Bitir direkt.
O öldü ya.
Direkt çıktı.
Allah'ım kill aldım resmen.
Dayı be böyle bir şey yok ama oğlum ya. Sen neler yapıyorsun ya?
E niye gitmiyoruz ki öne?
Sen ne yaptın ben anlamadım ki abim ya.
Anlamadım ki ben. 4 kişiydik burada, niye oynamadık ben onu anlamadım.
Neyi anlamadın?
4 kişiydik burada, niye gitmiyoruz adamların üstüne?
Gerideyiz, niye kule dive'lıyoruz?
La kule gitti ya abi, kafa attı buna.
Nesin?
Nasıl adamlar dımdızlak kaldı.
Al kuleni dön işte, bir de götünü zorunda mısın?
Ben anlamadım.
Ben oynayacağız diye gittim ben önden.
Daha sen bir tane omurga yaran al.
Tamam abi. Bundan sonra alayım olur mu?
Vardat.
Vardım yok.
<clears throat>
Abicim anlamadınız herhalde. Adamlar yalnız oynamıyor. Aa. Dur Ayşe'yi yakaladım götünden sikeyim diye oyun oynayamazsın Tahacım.
Diye buradaydı.
Canım benim.
Yok abi o yüzden değil. Şakoyu da gördüm zaten orada gelirken şey. Kule almak için zorladım. Çıkamazdım saldım sonra. <clears throat> Diğerlerini gördüm yani.
Zencani bomba atar diye bir kara mermer ustası var. Öyle bir şey yok abi. O ne demek ya?
Abi şuna var mı Ahmet abi?
Tamam abicim de sus sus dinliyor adam zaten. Var.
Flash yok Veigar'ın. Hatta Ignite attı galiba. <clears throat>
Ah.
Böyle. Ay amına koyayım kaç kişisiniz burada ya?
Veigar'ın flash'ı yok.
Vallahi mı? Gidiyorum Veigar'a.
Vallahi yok. Nice.
Hadi lan dayı.
Veigar burada.
Helal abi.
Oyna buna.
Öldü Veigar. Ultisi yok.
Kaçamadım.
Helal lan dayılar.
Baron.
Baron. Aymem hemen dön. Aymem hemen dön. Hemen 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 hemen. Saniye aksatma gel. Bas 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 tuşlara bas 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 bas. Beyze ben. Orayı bile vermeyeceğiz çocuklardan. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel peşimden gel.
Bas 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 bas.
Gel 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 gel.
Bas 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 bas.
Gel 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 dal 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 dal.
Ben o kadarım. O kadar.
Tamam tamam o kadar o kadar o kadar. Tamam o kadar.
Hadi hadi.
Aceleci davranma.
Ah be dayı.
Yakalandı bu. Çok iyi.
Oy.
Sıyırlandı.
Oyna. 50 saniye zaten hiç sıkıntı yok.
Oy.
Geldi, oyna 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 al al.
Alalım. Alalım alalım.
Ayme orada yakalanma Ayme Ayme.
Aymi ve Aymi. Kesti kesti o, rahat ol.
Tamam güzel.
O ben oldum şu an o.
Ben oldum Ayme mi bu?
Tabii tabii şu an o. Bas bakalım.
Oğlum.
Gördün ama.
Görmedim ya. Söylesene oğlum.
Tamam siege'leyelim.
Ne bileyim gördün diye sustum, adam önde yanıyordu.
Evet. Dayım onu çekersen oynarız.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Önce kule.
Dayım çektiğini keseriz.
Dayım Veigar'ı yine çek sadece sen şuna.
Dayım çektiğini keseriz. Çık buradan çık. Burayı aldık çıktın.
Bravo dayım. Tamam.
Çık buradan aldın orayı.
Dayımı bıraktım ben.
Öldüm ben öldüm. Beni sattı.
Gereksiz bölüş.
Tamam. Olsun olsun. Ha şuna yok mu ya?
Öyle mi dedin?
Helal.
Flash alındı. Evet gel.
O GP var. Burada.
Şu an yanlış mı? Ne yaptın ya?
Daha ne yaptı daha?
Özür, özür, çok özür, çok özür.
Taha.
Amına
Çok
Daha elinin
koydu.
özür.
ayarını da
Çok özür, çok özür, çok özür, çok özür, çok özür, çok özür.
Ama kaçarsa epik olacak. Dayı kaçarsan epic shit.
Çok özür, çok özür, çok özür.
<laughs> Kaç.
Orada Volkan abi kurtarmaya fokuslandım ben, sattım, özür dilerim.
Oğlum yan yanayız zaten.
Tamam büyük küfür yiyecektin.
Beni nasıl kurtaracaksın? Bak konuşamadım sinirden.
Vuruyor ya adam uzaktan uzaktan. Ne bu ya bana?
Daha ittir işte oğlum, Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Ya ne yapıyorum ya şu an?
Tamam ittir işte, konuşma. Dayı bir anda.
Dayı yakalanma artık.
Tamam flash aldılar.
Gün yoksa öne uzatma kafanı dayı, anlamı yok. Anladın mı? Anlamsız mouse click
Sıkıntı yok. Daha şimdi oradan oynuyor.
Dayı.
yapmayacaksın dayı. Daha şimdi...
Helal daha.
Ya çık abi ya.
Bence evet.
Çık çık.
Bence şey. Dayı böyle bir ters bakış.
Aymen çık dediğimde en son sen çıkarsan ölürsün canım benim.
Omuz üstünden bir bakışla.
Niye çıkıyoruz ki ben onu anlamadım.
Bir kişi eksiyiz. Ondan olabilir mi?
Dayı biliyorsun. Oy dayı ne yaptın? Dayımı gördün mü sen?
Yeter mi dayı bu?
Dayı çık oradan.
Dayımla sessiz anlaştık ya.
Dayı çık. Yakın oynayın bize.
Allah ultim 30 saniye ama geri kalanlar aktif.
Ultine gerek yok. Ha ben yakalandım şimdi de.
Çıkarsın sen oradan.
Çok iyisin.
Sen oradan çıkarırsın. Öyle kez onu atmasaydın abi. <laughs>
Ölüyordum.
Ben seni ayakta tutardım ya kalkanla.
Tahacım, top lane yok artık.
Efendim abi.
Takımla oyna. Anasını s**eyim. Topa gidip gidip Shaco'ya ananı ne işe yarıyorsun
Tek başıma avlanıyorum.
Bana Volkan ve Omurga Kıran aldı.
yani?
Ben takımla oynayamam bu saatten sonra.
Gidemiyorum amına koyayım. Niye gidemedim?
Yapamadım ya. Yetmedi tüyler.
Gel dayı gel. Dayı sen şey alsana, şu kırmızı şey var. Kahin merceği. O tarıyorsun.
Görüyor musun? Ben oldum hareketlerini görüyor musun chat? Buraya gelmesi olmaz mıydı ya?
Olmaz da dayım sendeyiz. Şu yeşilliğe.
Çocuğu.
Hiç sıkıntı yok. Onun üstüne de koşabilirsin sen.
Ne oldu gerizekalı seni?
Aa, skill'e bastım atmadı. Benlik bir şey yok. Skill'e bastım atmadı.
Dönerim. Dön de. Dön de.
Dönme dur.
Tamam tamam ölme.
Onu deniyorum. Maalesef standdan çıkamadım ya bir kez tutunca.
Oğlum koşarak yakalandın yani. Ay şu salaklara maç verdik ya.
Atlardan.
Hiç kafayı yiyeceğim. Oyuna dayım. Dayı gel buraya.
Q at dayım ona.
Dayı buraya, dayı buraya.
Son acının ayrılık oldu.
Ah be.
Ayrılık oldu. Ayrılık oldu. Ayrılık oldu.
<clears throat> Siz 7 kere etrafında oynamayı bilmiyorsunuz. O yüzden kaybediyoruz, haberiniz olsun.
Ya ama
Allah canımı alsa da kurtulsam. Allah canımı alsa da kurtulsam. Allah canımı alsa da kurtulsam.